Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerden hangisinde belirtili nesne yüklemden sonra gelebilir açıklamasını örneklendirir diyor. Böyle sözlerle ağlatma beni derken ağlatma yüklemdir. Kimi ağlatmayacak? Beni ağlatma derken nesnedir. Gördüğünüz gibi nesne yüklemden sonra gelmiştir. Doğru cevap Adana'dır. Bolu'da göz kırptı. Mehmet'e bir göz kırptı derken göz kırptı yüklemdir. Nasıl göz kırptı? Gülümseyerek. Burada ise zarf tümlecidir görüldüğü gibi. Azrail'i ne çavuş gördü ne kapıcı derken gördü yüklemdir. Gören kim? Çavuş özne, kapıcı özne. Yüklemden sonra özneden biri gelmiştir. Başlamıştı yamaçlarda bir çocuk gibi tırmanmaya derken başlamış yüklem. Nereye tırmanmış? Neye başlamıştı? Yamaçlara bir çocuk gibi tırmanmaya dolaylı tümleçtir. Yüklemden sonra dolaylı tümleç gelmiştir. Sen değil miydin beni üzen derken sen değil miydin yüklem. Sen olmayan kim? Beni üzen kişi anlamında özne. Yüklemden sonra gelen öznedir. Doğru cevap Adana'dır. Arkadaşlar aşağıdakilerin hangisinde soru dolaylı tümleci buldurmaya yöneliktir diyor. Burada soru sözcüğü ne zamandır? Ne zaman ise zarf tümlecidir. Burada zarf tümleci buldurmaya yöneliktir. Ahmet Mehmet'le nerede karşılaşmış derken nerede dolaylı tümleçtir. Burada dolaylı tümleci buldurmaya yönelik doğru cevap Bolu'dur. Ahmet okulda kim aradı derken kim öznedir, arayan kişiyi soruyor. Özneye yöneliktir. Mehmet hangi kitabı seçti derken neyi seçti, hangi kitabı, nesne görevindedir, hangi kitabı? Burada nesneye yöneliktir. Ahmet Mehmet'ten ne istedi derken istenen şeyi soruyor. Belirtisiz nesnedir. Dolayısıyla doğru cevap Bolu'dur. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin nesnesi bir türemiş kelimedir diyor. Bu kitapları kitaplığa yerleştirelim derken neyi yerleştirelim? Bu kitapları, nesne bu kitaplarıdır. Ve buradaki bu sıfat tamlamasındaki sözcüklerden hiçbiri türemiş değildir. Tanzimatta romancıları zor görevler bekliyordu. Kimi bekliyordu? Romancıları. Romancıları sözcüğü türemiş bir kelimedir. Açalım. Romancı, romancılar, romancıları. Roman isim kökü. Romancı isimden isim yapım eki ki yapım eki aldığı için türemiş kabul ediliyor. Lar isim çekim eklerinden çoğul eki, İ ise isim çekim eklerinden yine hal ekidir. Dolayısıyla c eki kullanıldığı için burada nesne türemiş sözcüktür. Doğru cevap Bolu'dur.
Hangisinde ögelere ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır deniyor. A'dan başlayalım. Erken yattığım zaman keyifli kalkarım yataktan. Kalkarım yüklem. Kalkan ben gizli özne. Nasıl kalkarım keyifli zarf tümleci. Ne zaman kalkarım erken yattığım zaman yine zarf tümleci. Neden kalkarım yataktan dolaylı tümleç. Ve burada görüldüğü gibi doğru ayrılmıştır. Dil devriminin kaçınılmaz bir sonucudur bu gelişmeler. Dil devriminin kaçınılmaz bir sonucudur yüklem. Dil devriminin kaçınılmaz sonucu olan ne? Bu gelişmeler özne. Burada da doğru ayrılmıştır. Arabanın bagajına bavulları, paketleri düzensizce yerleştirdi. Yerleştirdi yüklem. Yerleştiren kim? O gizli özne. Neyi yerleştirdi? Bavulları, paketleri nesne. Nasıl yerleştirdi? Düzenlice zarf tümleci. Nereye yerleştirdi? Arabanın bagajına dolaylı tümleç. Burada da doğru ayrılmıştır. Kendi işini kendi başına yapmayı öğrenmelisin. Öğrenmelisin yüklem. Öğrenecek olan kim? Sen gizli özne. Neyi öğrenmelisin? Kendi işini kendi başına yapmayı belirtili nesne. Tümü belirtili nesne. Bu çizgiler olmamalıydı. Doğru cevap Denizli'dir. İnsan yaşamının aynası olan romanlar büyük güçtür. Büyük güçtür yüklem. Büyük güç olan ne? İnsan yaşamının aynası olan romanlar da öznedir. Ve doğru cevap Denizli'dir. Arkadaşlar hangi ögelerden oluşuyor cümle diyor. Dille oynamak, dile olabildiğince değişik biçimler vermek, sözcüklerin yakın çağrışımlarını gidebileceği son noktaya kadar izlemek ve bunlardan yepyeni tatlar, imgeler üretmek şiirdeki ustalığın gizleridir. Şiirdeki ustalığın gizleridir yüklem. Şiirdeki ustalığın gizleri olan ne? Yukarıdaki tümü ve tümü de özne görevindedir. Dolayısıyla özne ve yüklemden oluşmuştur. Doğru cevap Denizli'dir. Arkadaşlar yukarıdaki cümleyi ögelerine ayıralım. Anlatır yüklem. Anlatan kim? Yazar özne. Neyi anlatır? Çocukluk günlerine ait acı tatlı nice anısını belirtili nesne. Kimi anlatır? Okurlarına dolaylı tümleç. Görüldüğü gibi özne, nesne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuştur. Adana'da toplumsal gerçekçileri yansıtırken yergisel gülmeceye başvurması sanatçının etkileyici yanını gösterir. Gösterir yüklem. Gösteren ne? Toplumsal gerçekleri yansıtırken yergisel gülmeceye başvurması özne. Neyi gösterir? Sanatçının etkileyici yanını belirtili nesne. Burada dolaylı tümleç yoktur. Okur duyduklarını, düşündüklerini eleştirmeyi gerekli gördüğü kimi konuları bu yazarın eserlerinde bulur. Bulur yüklem. Bulan kim? Okur özne.
Neyi bulur? Duyduklarını, düşündüklerini eleştirmeyi gerekli gördüğü kimi konuları belirtili nesne. Tamamı. Nerede bulur? Bu yazarın eserlerinde dolaylı tümleç. Görüldüğü gibi burada da özne, nesne, dolaylı tümleç ve yüklem vardır. Dolayısıyla doğru cevap Bolu'dur. Ceyhan'da yazar yapıtlarında hiçbir zaman toplumun değer yargılarına bağdaşacak konuları işlemez. İşlemez yüklem. İşlemeyen kim? Yazar özne. Nerede işlemez? Yapıtlarında dolaylı tümleç. Ne zaman işlemez? Hiçbir zaman zarf tümleci. Neyi işlemez? Toplumun değer yargılarıyla bağdaşmayacak konuları nesne. Burada zarf tümleci fazla. Yazar insan ilişkilerini yansıtmak için olumlu olumsuz karakterler çizer. Çizer yüklem. Çizen kim? Yazar özne. Yazar ne çizer? Olumlu olumsuz karakterler, belirtisiz nesne. Niçin çizer? İnsan ilişkilerini yansıtmak için zarf tümleci. Burada da zarf tümleci fazla. Yazar olayları ve kişileri hayal gücünün yardımıyla yeniden kurar ve oluşturur. Kurar yüklem, oluşturur yüklem. Kuran ve oluşturan yazar özne. Neyi oluşturur? Olayları ve kişileri. Belirtili nesne. Nasıl oluşturur? Hayal gücünün yardımıyla. Zarf tümleci. Nasıl oluşturur? Yeniden yine zarf tümleci. Burada da zarf tümleci fazla. Doğru cevap Bolu'dur. Hangisinde nesne bir zamirdir diyor. Adana'da dün gece beni sormuş kayan yıldızlardan sormuş yüklem. Kimi sormuş? Beni belirtili nesne ve bu belirtili nesne beni de bir kişi zamiridir görüldüğü gibi. Onun için doğru cevap Adana'dır. Bakarsın yüklem. Bakacak olan kim? Sen özne. Burada özne kişi zamiridir. Bana yadigar kaldı beyaz mendilin. Yadigar kaldı yüklem. Kime yadigar kaldı? Bana dolaylı tümleç. Burada kişi zamiri olan sözcük dolaylı tümleçtir. Herkes yabancı, kimden sorayım aşkımı derken yabancı yüklem. Yabancı olan kim? Herkes özne ve herkes belirtisiz zamirdir ve özne görevindedir. Kimden sorayım derken sorayım yüklem. Kimden dolaylı tümleç ve soru zamiri de burada dolaylı tümleç görevinde. Söyle ey sevgili mezar taşım hangisi derken hangisidir yüklem ve yüklemde bir soru zamiridir. Ancak Adana'da nesne bir kişi zamiri olduğu için doğru cevap Adana'dır.
Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi sözcük türü bakımından farklıdır diyor. Cümlelerin de yüklem ya çekimli bir fiil olur veya çekimli fiil dışında kalan başka sözcük türleri olur. Çekimli fiil dışında kalan her şey isim kabul edilir ve bu cümlelere isim cümlesi denir. Adana'da vadi baştan başa sapsarıydı derken sapsarıydı yüklem ve sapsarı isimdir. Nedense dün çok yorgundu. Yorgundu yüklem ve yorgun da isimdir. Olaydan sonra sanki taşlaşmıştı derken taşlaşmak arkadaşlar bir fiildir ve mişli geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş bir fiildir. Çekimli fiil olmasına dikkat ediniz. Doğru cevap Ceyhan'dır. Rakibi ondan daha ağırdı derken ağırdı yüklem ve ağır da bir isimdir. Giydiği kazak arkadaşının armağanıydı. Arkadaşının armağanıydı yüklem ve armağan da bir isimdir. Görüldüğü gibi doğru cevap Ceyhan'dır. Arkadaşlar soru edatıyla yapılan, yani soru ekiyle yapılan, mımi ile yapılan soru cümlelerinde soru edatı hangi ögenin sonundaysa soru anlamı ona yöneliktir. Telgraf mı çekmişler derken telgraf çekmişler yüklemdir ve burada mı yüklemde yer almıştır. Yükleme buldurmaya yöneliktir. Denize adım atar atmaz ağlamaya başladı mı? Başladı mı yüklemdir ve mı yüklemin sonunda yer almıştır. Yine yükleme yöneliktir. Çamaşır günü mutlaka perdelerimi yıkar. Perdeleri belirtili nesnedir. Burada mı belirtili nesnenin sonunda yer aldığı için nesneye yöneliktir anlamı. Her türlü ihtiyacını baban mı karşılar? Karşılar yüklem. Karşılayan kim? Baban özne ve mı burada öznenin sonunda yer aldığı için doğru cevap Denizli olmalıdır. Yemekten sonra mı şekerli kahve içerdi derken ne zaman şekerli kahve içerdi? Yemekten sonra mı? Zarf tümlecidir. Burada da mı zarf tümlecinin sonunda olduğu için zarf tümlecine yöneliktir. Doğru cevap soru, doğru cevap Denizli'dir. Hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır diyor. Adana'dan başlıyoruz. Ceviz ağaçlarının altına oturduğunda uzaklardan koyun sesleri geliyordu. Geliyordu yüklem. Gelenle koyun sesleri özne. Nereden geliyor? Uzaklardan dolaylı tümleç. Ne zaman geliyordu? Ceviz ağaçlarının altına oturduğumda, bunun tamamı bir zarf tümlecidir. Onun için şu ayrım yanlıştır. Doğru cevap Adana'dır. Diğer seçenekleri de çözelim. Sabaha karşı balıkçılar denizde bir ceset bulmuşlar. Bulmuşlar yüklem. Bulan kim? Balıkçılar özne. Nerede bulmuşlar? Denizde dolaylı tümleç. Ne bulmuşlar? Bir ceset belirtisiz nesne. Ne zaman? Sabaha karşı zarf tümleci doğru ayrılmıştır.
Katip Çelebi ünlü Türk coğrafyacılarındandır. Ünlü Türk coğrafyacılarındandır yüklem. Ünlü Türk coğrafyacılarından olan Katip Çelebi özne doğru ayrılmıştır. Baştan başa yenilenen o şehirlerin her tarafında minareler yükselir. Yükselir yüklem. Yükselen de minareler özne. Nerede yükselir? Baştan başa yenilenen o şehirlerin her tarafında dolaylı tümleç. Bu da doğru ayrılmıştır. Hırsızları yakalayan genç mavi gözlü bir polismiş. Mavi gözlü bir polismiş sıfat tamlamasıdır. Parçalanamaz yüklem. Mavi gözlü bir polis olan kim? Hırsızları yakalayan genç özne. Bu da doğru ayrılmıştır. Doğru cevap Adana'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi belgisiz zamirdir diyor. Yüklemleri bulalım. Biz bu işi çoğundan daha iyi yaparız. Yaparız yüklemdir ve yaparız bir fiildir. Geçen hafta polise ifade veren başkasıydı. Başkasıydı yüklem. Başkası olan ne? Geçen hafta polise ifade veren özne ve burada yüklem olan başkası bir belgisiz zamirdir. Doğru cevap Bolu olmalıdır. Zavallıların hepsini bir vagona doldurmuşlardı. Doldurmuşlardı yüklem. Burada doldurmuşlardı da bir fiildir. Daha düne kadar ona yardımcı olan kendisiymiş. Kendisiymiş yüklem ve kendi de zamirdir. Ancak bu dönüşlük zamirdir. Belgisiz zamir değildir. Böyle giderse kimseye dert anlatamayız. Dert anlatamayız da anlatamayız yüklem. Ve yüklemde görüldüğü gibi bir fiildir. Doğru cevap Bolu'dur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özneden önce gelen sözcük işaret zamiridir diyor. Adana'da bizi kardeşi yemeğe çağıracaktı. Çağıracaktı yüklem. Kimi çağıracak olan kim? Kardeşi özne. Ve özneden önce gelen sözcük görüldüğü gibi bir kişi zamiridir. Hiçbiri karşı koyacak güçte değildi. Karşı koyacak güçte değildi yüklem. Karşı koyacak güçte olmayan kim? Hiçbiri özne ve özneden önce sözcük gelmemiştir. Bunları bir akrabası pazardan almış. Almış yüklem. Alan kim? Bir akrabası özne. Ve özneden önce gelen bunları sözcüğü görüldüğü gibi burada bir işaret zamiridir. Onun için doğru cevap Ceyhan'dır. Şunu sahibine vermelisin, vermelisin yüklem. Verecek olan kim? Sen özne. Özneden önce gelen sahip sözcüğü burada bir isimdir. Çoğu geçimini sağlamaktan acizdi. Geçimini sağlamaktan acizdi. Acizdi yüklem. Aciz olan kim? Çoğu özne. Görüldüğü gibi özneden önce de sözcük gelmemiştir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Ögelere yine ayrımıyla ilgili bir soru. Uzaklardan, dağların ardından azgın bir boğa gibi gelen seli küçük tepeler, tepelerdeki bodur ağaçlar durduramıyordu diyor. Durduramıyordu yüklem.
Durduramayan ne? Küçük tepeler, tepelerindeki bodur ağaçlar özne. Neyi durduramıyordu? Uzaklardan, dağların ardından azgın bir boğa gibi gelen seli nesne. Nesne, özne ve yüklemden ibarettir. Doğru cevap Ceyhan'dır. Ara sözle ilgili bir soru arkadaşlar. Ara sözler cümleye sonradan yerleştirilmiş izlenimi veren, ya cümledeki bir ögenin açıklayıcısı olan veya cümlede bir ögenin açıklayıcısı olmayıp cümlenin tamamını açıklama getiren sözlerdir. Bu 5 seçenek içerisinde sadece Denizli'de ara söz kullanılmış. Beni sevindiren, açıkça söylemeliyim ki bunların hiçbiri değil. Açıkça söylemeliyim ki ara sözdür ve burada cümlenin hiçbir ögesini açıklamamıştır. Ara sözleri şöyle bulabilirsiniz. Cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin akışını bozmadığını görürsünüz. Beni sevindiren bunların hiçbiri değil gibi. Doğru cevap Denizli'dir. Arkadaşlar aşağıdakilerin hangisinde özne belgisiz zamirdir diyor. Birinci cümleye bakalım. Güne uygun düşecek bir el yazısı ararken onları gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben gizli özne. Ve ben bildiğiniz gibi kişi zamiridir. Adana olmaz. Çoğu ihtiyardı. İhtiyardı yüklem. İhtiyar olan kim? Çoğu özne ve çoğu da belgisiz zamirdir görüldüğü gibi. Dolayısıyla 2 numara doğru cevap olmalıdır.